Evet, şu anda Manyak Şef programı olarak bir öğrenci evindeyiz. Öğrenci evinde bakalım arkadaşlarımız ne kadar? Ne oluyor? Ne oluyor? Lan oğlum, ne konuşuyorsunuz lan orada fısır fısır ha? Eşek mi osuruyor lan burada? Ha ben eşeğimi osuruyorum yani, o mu? Ben osuran bir eşek miyim? Evet, ne diyorduk? Şu anda Manyak Şef programı olarak bir öğrenci evindeyiz. Şimdi biz arkadaşlarımızla şurayı bir alalım. Şurayı bir şöyle alalım. Gördüğünüz gibi. Aa! Aa! Buramam. Oğlum hayvan mısınız lan siz? Kimin lan bu çorap? Ha? Kimin lan?
Özür dilerim abi, benim.
Evet, evet şu anda çorabımızı dolma edasında sarıyoruz. Şöyle aç aç Ertan, aç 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 aç. Aç evet. Nasıl tadı Ertan? Ha? İyi mi? Ağzın. Lan! Sığır. Sığır. Sığırsın. Sığır. Bana sığır, şata bürüyen bonfile yapacaksın.
Bizim evde sığır olmaz abi.
Ulan üç tane sığır var ya evde. Ha? Lan Hakan, sen zengin çocuğusun. Ha? Bir tane sığır bonfile alamadım lan bu eve.
Abi bu hayvanlar eve ne alsam yiyip bitiriyorlar.
Gel Hakan. Gel. Ulan. Yürü. Aç bakalım Hakan'cığım dolabı. Aç dolabı. Aç dolabı. Gir içeri. Gir lan içeri. Gir lan. Gir.
Abi ne yapayım ya?
Gir lan içeri gir.
Abi yere sucuk var.
Onu onu. Bak bak bana bak. Yalan şu. Ye. Ye. Ye bunu ye. Ye. Yo doymadın sen, ye bunu. Üfle. Bu da sana ders olsun. Ertan. Malzemeler hazır mı lan? Yürü lan.
Ne gibi abi?
Yürü. Ne ne gibi lan? Ha? O zaman ben size malzemeleri sayayım hemen, tamam mı? Bir fincan soya sosu, yarım çay bardağı sirke, bir kaşık kakuli.
Cuguli mi?
Ne dedin? Bir daha söyle. Medeniyetsiz ayı. Gidin önlüklerinizi giyin gelin. Evet sevgili seyirciler. Arkadaşlarımız önlüğünü giydi ve geldiler. Karşınızda yeni Şef adaylarımız ve tabii ki de tezgahtaki sığırımız. Şimdi onu marine etmeye başlayacağız. Bana bakın lan. Siz adam olsaydınız bu tezgahın üzerinde kız olurdu. Sap geldiniz, sap gideceksiniz. Tolgacığım sirkeyi ver hemen bana.
Abi sirke kalmamış. Film izlerken bitirdik.
Tolga, sen ben mi geçiyorsun ha? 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 Ne geçiyorsun bana? Kız ya! Evet sevgili seyirciler. Bu pislik torbası malzemelerle sığırımızı marine edemeyeceğimiz için bu haftalık Manyak Şef'in sonuna geldik. Esen kalın. Şşt. Kayıttan çıktık mı?
Çıktık.
Ömer, ha? Sizin. Lan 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 lan! İn lan in. Lan. Ha? Çak mısınız oğlum siz? Nesiniz oğlum siz? Nesiniz lan? Koydunuz benim ya.